Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda go geometry nokta com sitesinde bulunan sorulardan problem ikiye çözüm yapacağız. Soruyu tanıyalım. A B C üçgeni içerisinde bir O noktası alınmış. E, açılar yirmi, yirmi, on, otuz olarak ayrılmış. Bu durumda O B C açısı yani x kaç derecedir? Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar çözüme A O C üçgeninin A O'ya göre simetrisini alarak başlayalım. Evet, yani A B'yi uzatıyoruz. Burası D noktası olsun. Bu açımız on derece. Burası altmış derece olacak. Ee, gördüğünüz gibi burası ikizkenar üçgen olacak. Tepe açısı altmış, ikizkenar olan üçgen eşkenar üçgendir. O halde burası altmış derece, burası otuz derece olur. Şimdi otuz altmış, burası dik olur. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi O C D B dörtgenine baktığımızda B C'nin simetri ekseni olduğunu görürüz. E, o halde bu dörtgen bir deltoiddir. Yani B D uzunluğuyla B E uzunluğu da birbirine eşit olur. O halde burası on derece olur ve bu açımız yirmi derece olur. Buradan x'imiz seksen derece bulunur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci çözümle devam edelim. Yine A O C üçgeninden başlayalım. Bu sefer O C uzunluğuna göre simetrisini alalım. Buraya D noktası diyelim ve açılarımızı yazalım. Burası yirmi, burası yirmi, altmış, altmış, kırk. A D O üçgeni eşkenar üçgendir. Şimdi D A uzunluğundan başlayarak şöyle bir ikizkenar üçgeni oluşturalım. Yani burası yirmi ve yirmi derece olacak şekilde. Burası E noktası olsun ve E ile D'yi birleştirelim. Şimdi E D uzunluğunu burada yirmi derecelik açı ve burada da yirmi derecelik açı gördüğü için A, A C B E dörtgeni kirişler dörtgenidir. O halde bu açımız da yirmi derece olur. Şimdi arkadaşlar A E B üçgenine baktığımızda yirmi yirmi üçgeni, yani ikizkenar üçgen. O halde bunu da şöyle gösterelim. Şimdi A E B üçgeni ile A O B üçgenine odaklanalım. A B uzunluğu ortak kenarımız. A O ile A E uzunluğu birbirine eşit ve arada kalan açılar da yirmişer derece eşit olduğundan kenar açı kenar eşliğinden iki üçgen eş üçgenlerdir. Ve bu açımız da yirmi derece olur. Bu durumda x seksen derece olur.
Üçüncü çözüme geçelim arkadaşlar. Ee, bu sefer e, trigonometrik seva yöntemini kullanalım. Bu açılarımızı belirleyelim. Şimdi sinüs yirmi çarpı sinüs on çarpı sinüs x eşit olacak. Sinüs yirmi çarpı sinüs otuz çarpı sinüs yüz eksi x. Bakın sinüs yirmiler sadeleşti. Sinüs x bölü e, sinüs yüz eksi x eşit olur. Sinüs otuz bölü sinüs on. Bu da bir bölü iki sinüs ona eşit olur. Her iki tarafı kosinüs on ile çarpalım. Kosinüs on bölü iki çarpı sinüs on çarpı kosinüs on. Şimdi kosinüs on sinüs seksene eşit. e, iki çarpı sinüs on çarpı kosinüs on da e, sinüs yirmiye eşit. Evet arkadaşlar, buradaki seksen dereceyi yazdığımızda payda, paydada da yüz eksi seksen yirmi eşitlik sağlanıyor. O halde x'imiz seksen derece olur.